Gel oğlum gel, sen ayrı gel. Gel küçük kutu gel. Gel buraya. Buraya gel küçük gel. Gel küçük kutu. Gel gel. Gel sen burada yiyeceksin gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bir, birkaç gündür küçük kutunun zayıfladığını fark ettim. Yani e, Pars ve Mars küçük kutuyu sürekli dövüyor. Bak küçük küçük kutu kimseye bir şey demiyor. Hayır, buraya gelmek yok. Bunu da küçük kutu yiyecek. Ya hayır. Tabii gel gel küçük gel. Gel buraya gel gel. Gel, al, al bakayım gel. Gel küçük kutu al. Al. Al, al, al. Gel. Gel. Bu e, kime yaklaşırsa buna dalıyorlar arkadaşlar. Şimdi sen zaten şişkosun da sen gitsin. Çocukların büyümesin. Git oraya. Al, gel küçük gel. Buraya gel küçük kutu. Lan gerizekalı gel. İçeride verdim ona zaten de gel. Alsana küçük gel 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 al al gel gel gel. Al, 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 al. Böyle zaten yemiyor da. İçeride ben şimdi burada mevzuyu göstermek için bunu çekiyorum. Normalde içeri alıyorum küçük kutuyu arkadaşlar. Bugünden sonra küçük kutuya özel besleme yapacağım. Yani e, şu Mars'ı görüyorsunuz. Pars zaten e, durumu ortada ama küçük kutu zayıflamış. Küçük kutu biraz kendini bu ara kızan dertlerine de verdi ama dikkatimi çeken şu arkadaşlar, bakın şimdi hemen Bella'ya gitti orada. Bella'nın yani bu ara yemekten çok aşk düşünüyor küçük kutu. Ama yemek yerken de gerçekten dikkatimi çekti. En yavaş yiyen o. Ee, bugün sabahleyin verdim onlara, baktım gerçekten kime yaklaşırsa herkes bir diş atıyor ona erkeklerden. O yüzden böyle mamanın seyrek olduğu yerlere gidiyor. Bir baktım kemikler falan da gözükmeye başladı. Yani bu demek ki iyi beslenemiyor arkadaşlar. Artık küçük kutuyu bugünden itibaren, bugün aldım mesela, e, yemesi gerekenden fazla mamayı e, içeride ona yedirttim. Tavuk mavuk da vardı, onları da verdim yedi. E, biraz onu iyi besleyeceğim bundan sonra çünkü gerçekten zayıfladı. Evet, Pars oraya gitti. Bella'yı aldı. Tamam, hayır yapmayın, tamam. Gerek yok. Ondan ikinize de bir şey çıkmaz. Gel küçük sen gel. Bırak. O baban öyle yapıyor. Kaç. Bella da var ya. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar.